Selamun Aleyküm arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün Ramazan'ın 25. günü, son 5 gün kaldı bayrama. Evet, yani bu sene çok çabuk geçti. Taşındığımızdan mı bilmiyorum ama sizde nasıl geçti? Onu merak ediyorum. İnşallah kolaylıkla size tutabilmişsinizdir. Rabbim tuttuğumuz oruçları kabul eylesin. Ben şimdiden mutfağa girdim. Saat şu an 10 bile değil henüz. Alışverişe gittim çocukları bıraktıktan sonra Türk bakkalına gittim. Patlıcanım vardı evde. Ben de şöyle karnıyarık yapasım vardı. Canım çekti. Kıymamı bugün akşamdan çıkardım. Şimdi patlıcanlarımı güzelce şöyle şerit şeklinde soydum. Alaca mı oluyor? Şimdi inşallah şöyle içine çizikler atıyorum ki birazdan zeytinyağısını kolaylıkla içine alsın. Şöyle 3 tane sığacak herhalde içine. Bakalım. Evet, 3 sığacak sanki ama becerir miyim? Yok, 3 sığacak. Tamam, bir tanesini de bakalım ne yaparız. Şöyle buna da çizik atalım. Şöyle. Sizlerde nasıl, menüler nasıl, fikir olsun yazarsanız çok sevinirim. Şöyle ben hatta suda bekletmiyorum arkadaş bunları arkadaşlar. Çünkü çok çekirdekli değil. Şöyle üzerine zeytinyağı geçip sürüyorum. Şimdi bunu bir fırça yardımıyla şöyle görüyor musunuz? Şunu biraz daha alayım. Şöyle zeytinyağımızı da sürdük. Bunları şimdi 230 derece fırınımda yarım saat pişiriyorum. Şimdi de iç harcımı hazırlıyorum. Bunun için önce hemen şöyle 300 gram kıymamı tencereme alıyorum. Yavaştan kavuruyorum.
Evet, şimdi soğanımı, ben yani soğan, sarımsak, domates ve şöyle bir yeşil biberim vardı. Onları kullanacağım. Salça, baharat, maydanoz ekleyeceğiz. Bu şekilde güzel bir lezzetli bir iç harç hazırlamış olacağız inşallah. Siz nasıl yapıyorsunuz? Siz patlıcanları kızartıyor musunuz? Veyahut da fırında mı kızartıyorsunuz? Ben ilk kez yapıyorum karnıyarığı. Onun için şimdi fırında tercih ettim. Çok ağır olmasın diye. Pilav da yapacağım inşallah akşama. Cacık yaparız yanına. Güzel bir iftar menüsü olmuş olur Allah'ın izniyle. Hatta pilav diyorum ama dünden bulgur pilavım var. Onu yeriz. Bulgur pilavını ben unuttum. Bayağı yapmışım. Bugün de yeter. Ekmeğimiz de var fırından. Bayağı bir bereketli soframız inşallah. Şöyle. Allah. Çorba yapmayacağım ayrıyetten. Çok olmasın diye. Çünkü çorbayla ekmek yedikten sonra biz bayağı bir doyuyoruz. Onun için ben direkt böyle ana yemeğe geçiyorum. Şöyle soğanlarımızı doğradık. Kıymam kavrulduktan sonra soğanımı ilave edeceğim inşallah. Sosum gördüğünüz gibi, yani iç harcım hazır. Şöyle ocakta hazır derken yani malzemelerin hepsini içine ekledim. Şimdi bunu kısık ateşte bir yarım saat pişireceğim. Şöyle biraz daha su ekleyeyim. Yarım çay bardağı var yok arkadaşlar. Sosumun içindeki su oranı. Altına kısalım ve böyle dediğim gibi yarım saat kendi kısık ateşinde pişsin.
Evet. Bunlar da çıktı şimdi fırından. Yumuşamış. Evet. Ay. Arkadaşlar, şöyle ben test ettim. Yumuşamış güzelce ne patlıcanlarım. Şimdi bunları içine doğru eziyorum. Gördüğünüz gibi. Daha önce çatal yardımıyla yaptım. Şimdi kaşıkla yapacağım. Aslında içine alıp meze de yapabilirsiniz. Çok geliyorsa. Ama zaten ben yarıya böldüğüm için çok bir patlıcan kalmıyor içinde. Bazı tariflerde gördüm. Mesela komple bir patlıcanı bir kişiye denk getiriyorlar. Onu ben yapmak istemedim çok olmasın diye. Şöyle iç harcım da zaten bitmişti. Şöyle size göstereyim. Çok güzel oldu. Yani bu makarna sosu olarak bile çok güzel olur. Şöyle. Çok çok güzel gözüküyor gerçekten. Şimdi bunu eşit bir şekilde hepsine dağıtalım. İsteyen üzerine biber, domates ekleyebilir. Yeşil biber ve domates ekler miyim acaba, ben kendim düşünüyorum şu an. Herhalde eklemeyeceğim. Böyle bırakacağım çünkü zaten içinde var. Görsel olarak daha güzel görünüyor tabii ki. Ama ben bugün şöyle sade bırakayım diyorum. Kaşarlı da pişirebilirsiniz bu arada. Hatta kaşarla da aslında güzel bir fikir. Lazanyayı andırır. Onu bilemedim bakın, belki kaşar eklerim. Ama zaten şu an daha iftara bayağı var. Sabah olduğundan. Şöyle. Size becerebilmiş miyim bu menüyü? <laughs> Bu yemeği. Dediğim gibi ilk kez yapıyorum. Videoların sayısı yani çok sayıda gördüm ama tabii herkes farklı pişiriyor evinde. Yani şöyle. Şimdi ben buna altında folyoyu unuttum ama herhalde bir şey olmaz inşallah. Şöyle domates sosunu Hazırladım arkadaşlar. Benim miktarım çok olmadığı için şöyle <clears throat> bir çay bardağı su, biber ve domates salçası, tuz ve karabiber ekledim. Başka bir şey eklemedim. Şöyle üzerine geçirmemeye çalışacağım. Çünkü içi zaten bayağı doldu. Taşmasını istemiyorum. Şöyle bir kere geçerim sadece. Heh. Süper. Yani görüntü ve kokusu muhteşem. Gerçekten muhteşem. Şimdi ben bunu folyolayacağım. Buzdolabına kaldıracağım arkadaşlar. İftara yakında zaten folyola pişirmeye gerek yok. Patlıcan da pişti, iç harcı da. Sadece şimdi koku yayılmasın diye ve üstü kapalı olsun diye. Evet, bayağı bir iç harcım arttı. Belki çocuklara makarna veyahut da et, ekmek arası burger gibi yani yiyebilirler. Ben bunu kapağını örteyim. Buzdolabına kaldırayım.
Geldiler. Susmasana. Bir şey söylesene. Atılmadan önce yani. Benim endişem yok.
Bunu Mahmut abi gönderdi. Çok teşekkür etti.
Ne?
Geçen hafta borç almıştı ya sen.
Anne.
Evet, biraz koydum sadece. Biraz koydum.